Sözde verdik, yeminler ettik, ayrılamazdık, hani biz sevdik. Ne oldu söyle, iki güne sattın aşkımı, gururumu sen hiçe saydın. Anlamadın sen, hayatımı yaktın, beni bırakıp da ellere kaçtın. Ne oldu söyle, beni terk ettin, bu muydu aşkın, bu muydu sevgin? Oysa ki sen benim tek ve son aşkım. Ellerde sen mutlu mu oldun? Mutluysan beni boş ver güzelim, ben seni her gece her gece özlerim. Dumanlı gözle yollarında beklerim, beklesem de dönmezsin güzelim. Seni çok sevdim, sen bilmezsin, nedense beni hiç, hiç sevmezsin. Bir zamanlar küçücük yüreğimde asırlara meydan okumuş koskoca yanardağlar vardı. O kadar alevlenmişti ki önümde koca dağlar, kayalar bile eriyor, akarsular bile duruyordu. Seninle geceyi gündüzü unutmuş, bir tebessüme aldanmış, mevsimlere bile kafa tutar olmuştum. Meğer tatlı bir yalan, boş ışıkta görülen rüyadan başka bir şey değilmiş yaşadıklarım. Şimdi anlıyorum, yanan aşkımın ateşi değil, benmişim. İçin için yanan, şimdi ise senden geriye kalan küllenmiş bir beden. Utanma, doya doya bak, çünkü bu küller senin eserin. Gülleri diktim bak bu kalbime, su veremedin sen neden ki söyle. Lan bu serseri tek seni sevdi, sen bilmezsin neleri de çekti. Çekti çünkü çok sevmişti, çok sevmişti, çok sevmişti. Afacan MC 2013.